Rüyada camide abdest almak ne anlama gelir? Rüyada camide abdest almak güzelliğe, korunmaya, hayır ve iyiliğe delalettir. Rüyada camide temiz su ile tam olarak abdest aldığını görmek maksada kavuşmaktır. Camide alınan abdestin tamamlanmaması, mevcut sıkıntıların bir süre daha devam etmesi şeklinde tabir edilir. Namaz kılmak gayesiyle camide abdest almak, korkudan emin olmaya, abdest alıp namaza durmak, gam ve kederden kurtularak Allah'a hamd etmeye işarettir. Rüyada camide abdest üstüne abdest almak, ziyadesiyle nurlanmaya ve aydınlık bir gönle kavuşmaya yorulmaktadır. Abdest suyundan içmek, hayır ve iyiliğe, korkudan emin olmaya, hastalıktan kurtulmaya ve berekete delalet eder. Rüyada abdest alınırken görülmesi, o kişinin o dönem yaşadığı maddi ve manevi sıkıntılarının ortadan kalkacağını belirtir. Abdestin bozulması ise bir dönem geçici sıkıntılar yaşayacağını ifade eder. Herhangi bir camide abdest alınması genellikle ferahlamaya yorulur. İleri gelen kimselerin yanında ihtiyaçlarının karşılanmasına da tabir edilir. Camide temiz bir su ile abdest alınıyorsa amacına kavuşur. Bir kimse rüyasında abdest almaya uygun, caiz olan bir su ile abdest aldığı halde ikinci bir defa daha abdest aldığını görse, o kimsenin gönlünün aydınlanacağına delalet eder. Çünkü abdest almak nurdur. Rüyasında temiz bir su ile abdest aldığını gören kimse isteklerine kavuşur. Eğer abdestini tamamlayamazsa bu rüya aksine yorumlanır. Rüyada camide boy abdesti almak güzelliğe, Allahu Teala Hazretleri tarafından korunacağına işarettir. Namaz kılarken aynı zamanda da abdest aldığını gören kimse düşmanından kurtulur. Rüyada camide abdest aldıktan sonra eliyle avuçlayarak o abdest suyundan içtiğini görmek, hayır ve hasenata, berekete, hastalıktan şifaya, korkudan kurtulmaya delalet eder. Saf bir su ile ve tamam olarak camide abdest aldığını gören, eğer bir üzüntüsü varsa o üzüntüsünden kurtulur. Borçlu ise borcunu öder. Hasta ise iyileşir. Günahkar ise tevbe edip günahını affedilir. Eğer bir şeyden korkusu varsa korkusu geçer.
Rüyada temiz su ile tam olarak abdest aldığını gören kimsenin maksadına kavuşmasına, eğer abdestini tamamlamamışsa aksine işaret eder. Rüyada camide abdest alıp namaza girdiğini gören kimse üzüntü ve kederden kurtulur. Rüyada camide abdest almak, rüyayı gören kişinin olmasını istediği hayallerinin gerçekleşmesi anlamına gelmektedir. Hayallerinin gerçekleşmesi durumunda vereceği sadakaya tabir edilir. Bazı rüya yorumcuları camide abdest almayı kişinin yapmak istediği her şeyin gerçek olması için daha önceden verdiği hayır sözü veya adığını yerine getireceği şeklinde yorumlanmıştır. Rüyada abdest almak, o günlerde herhangi bir sıkıntısız, üzüntüsüz varsa çok yakın bir zamanda bunlardan kurtulacağınıza, eğer borcunuz ya da hastalığınız sizi üzüyorsa bunlardan da yakın zamanda kurtulup feraha kavuşacağınıza ve günahlarınızın affedileceğine işarettir.